Efendim hoş geldiniz. Arkadaşlar bu bölümümüzde Nordica kayak ayakkabısının iç botunu nasıl yıkanır ve içinde tabanın astarı falan kalkmış, e, onların tamiratı nasıl yapılırla alakalı bir çalışma yapacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle arkadaşlar iç botumuzu çıkarabilmek için bütün kelepçelerini şöyle sökeriz. Daha sonra basit çıkmayacaktır. Sol ayağımızla ve sağ ayağımızla e, ayakkabımızın sabitlemesini yapar. İç hazneyi yukarıya doğru çekeriz. Biraz zor gelecektir. Endişe etmeyin. Sertçe çekebilirsiniz arkadaşlar. E, bakın e, şu alt tarafının tabanı açılmış ve iç tarafındaki astarın şu e, kaplaması yerinden çıkmış. Bunu güzelce yerine yapıştıracağız. E, dikeceğiz ve e, güzelce temizliğini, bakımını yapıp yerine yerleştireceğiz arkadaşlar. Aynı şekilde hemen öbürünü de sökelim. Bunun da yine e, alt tarafında biraz açılmalar var. İç astarında da e, kalkmalar var arkadaşlar. İkisi de aynı şekilde, ikisini de güzelce bakımını, tamiratını yapıp ondan sonra kullanacağız arkadaşlar. Hadi öncelikle bir bunları makineye atalım. Evet, iki iç botumu makinemin içine atıyorum ve e, tabanlarını da atıyorum. Makinamı kısa programa ve otuz dereceye aldıktan sonra makinamızı çalıştırabiliriz arkadaşlar. Ayakkabımızın içlikleri güzelce kurudu dostlar. Şimdi gelelim şu tabanın açılan yerlerini e, bir tamir etmeye. Bakın iyice zaten açılmaya açıldı. Şöyle tabanlarını kaldırdım. Her ikisinin de arkadaşlar. Yani elledikçe şuralardan şöyle kalkıyor. Ben de dedim ki sökelim, adam gibi yapıştıralım arkadaşlar. Bu yönlerini karıştırmayalım. Şimdi öncelikle e, ben bunu bale ile yapıştıracağım. Bale ile yapıştırabilmek için e, şöyle alt tarafının zımparalı ve temiz olması gerekir. Temizliğine temiz ama zımpara ihtiyacı var mı? Elbette ki zımpara ihtiyacı var arkadaşlar. Zımparaları şöyle bir ahşap zımparası ya da metal zımparasıyla arkadaşlar şuralardan dikişlere zarar vermeden zımparasını yapacağım.
Şimdi bu işlemde eski yapıştırıcı kalıntılarını ne kadar iyi temizlersek ve yapıştıracak olduğumuz zeminin e, yüzünü ne kadar böyle tırtıklı hale getirirsek yapıştırıcımız daha düzgün yapışacaktır. Dolayısıyla da eski yapıştırıcımızı kaldırabilmek için arkadaşlar ben bir miktar şöyle e, bir benzin döktüm ve eski yapıştırıcının yumuşamasını sağlattırdım arkadaşlar. Bunu da üzerinden baya baya bir yapıştırıcısını kaldırttırdım. En son bir zımpara atacağım. En son bir kat daha. Ondan sonra balyemi sürüp geri yapıştıracağım arkadaşlar. Hadi şunun üzerindeki kalıntıları da alıcıdan kalan kalıntılar da tam da bu şekilde dostlar. Evet arkadaşlar, balileme işlemimize geçebiliriz. Bali'nin mantığını her videomda söylüyorum. Her bali ile iş yaptığımda söylüyorum. Ee, iki yüzeye de düzgünce sürmek, e, iyice e, satıha boşluksuz bir şekilde sürüp, aynı şekilde karşı tarafa da sürüp, ondan sonra on beş dakika kurumasını bekleyip daha sonra çekiçle döverek, imkan varsa çekiçle döverek örste yapıştırmaktır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, balimiz iyice kurudu. on beş yirmi dakika zaman geçti. Şimdi şu tekini şöyle bir kenara kaldıralım ve tabanımızı yapıştıralım arkadaşlar. Daha dengeli ve ortalı bir şekilde yapıştırabilmek için malzemeyi tam dizimin arasına aldım ve ortalı bir şekilde yerine koydum arkadaşlar. Ya normal şartlarda e, bir örsün içine şöyle konur, üzerinden şöyle çekiçle vurulur ama e, bizim öyle bir imkanımız yok. Biz de elimizden geldiği kadar şöyle. Evet arkadaşlar, böylelikle de e, tabanlarımızı güzelce e, yapıştırdık. Artık e, kullandıkça kullandıkça da iyice yapışacaktır dostlar. İki, diğeri de bu şekilde oldu. Gayet güzel. Hiçbir sıkıntı olmaz. Su vesaire bir şey almadan sizin işinizi çok güzel görecektir arkadaşlar. Bir de en son olarak iç tabanlıkları var. İç tabanlıklarının üstünün kaplaması kalkmış. Bir de onun dikişini halledelim ve botumuzu hazır hale getirelim dostlar. Gelelim taban mevzuna. Arkadaşlar şimdi biz bunu makineye attığımızda e, birazcık çekmeler meydana gelmiş. Bakın bu, bu hadi biraz neyse de e, bu tamamen artık uymaz olmuş. <laughs> Yani bundan çok fazla uzamış gitmiş. Ne yapacağız? Ben bunların şu astarlarını şöyle kaldırdım attım arkadaşlar. Şimdi ben bunları eski bir kumaştan e, bir astar uygulaması yapacağım. Astarını değiştireceğim. Evet, şöyle uzunluğunu ayarladım. Bu bir e, eşofman altı penye arkadaşlar. Hemen şöyle kestim. İki parça çıkacak zaten. Hemen ikiye de ayıralım. Şimdi öncelikle yapıştıracağım arkadaşlar. Daha sonra da e, dikeceğim. Bu işlem için e, bali kullanıyorum.
Şimdi bezimi şöyle üst tarafına güzelce yapıştırdım arkadaşlar. Aynı şekilde bunu da yapalım. Ve bunu da evet şöyle yapıştırdım arkadaşlar. Şimdi e, kumaşımı tam da ayakkabının astarına gelecek şekilde güzelce şöyle önce bu kabasını alacağım. Sonra incesini keseceğim. Evet arkadaşlar, bakın tabanımın astarını güzelce kestik. Artık bu hazır arkadaşlar. Şimdi diğerini yapalım. Evet arkadaşlar, tabanlarımız bakın gayet güzel bir şekilde oldu. Şimdi ben bunu bu şekilde bırakmayacağım elbette ki. Ee, bunu tekrardan bir de şöyle dikiş atarak etrafını döneceğim ki e, yarın bir gün bir daha kalkmasın diye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir de köşelerini şöyle makineyle geçelim. Evet arkadaşlar, tabanlarımızı da güzelce dikişlerini attık ve şöyle bir görünüm kazandı. Artık tabanlarımızı yerine yerleştirebiliriz. Evet, sağ sağına, solu soluna gelmesi lazım arkadaşlar. Bu tamam. Şunu da halledelim. Evet. Şimdi de ayakkabılarımızı iç ayakkabıların içlerine geçirelim dostlar. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.